Evet arkadaşlar, bugün Muğla Milas Kazıklı'dayız. Bazen şans kapıyı çalıyor deniliyor ya. İşte bugün o günlerden bir gün. Sevgili arkadaşlar, 10 dönüm arsa içine 30 tane villa yapılıyor. Hepsi de bu manzaraya haiz. Fiyatlar lansmana özel 3 tanesi, her birinin fiyatı sadece 3 tane. 3 tane villa için lansmana özel 3 milyon 850 bin Türk lirasından satılıktır arkadaşlar. Lansmana özel. Ne oluyorsa 3 milyon 850 bin Türk lirası, yarısı peşin, yarısı da bitince. Değil mi abi? Yarısı peşin, yarısı da bitince ödeme şartıyla 3 tane lasmana özel villa tanıtımı yapacağız. Villalarımızın bir tanesinin iskeleti, karkası çıktı. Şu anda da biz de orada bir yerde size hitap ediyoruz. Hepsinin manzarası böyle sevgili arkadaşlar. Ve dolanalım dolanalım sevgili eşler. Hava 20 derece sıcaklığı var arkadaşlar. 20 derece sıcaklık. Her villanın kendine ait özel havuzu var değerli arkadaşlar. Her villanın kendine ait özel havuzu var. Zemin kat yüksek yapmışlar. Zemin 3.50 bayağı yüksek. Daha havadar olsun diye zemin üstü bizim bulunduğumuz kat 3 metre. Yani normalde 3 ya adamlar ne yapmışlar? 3.50 yapmışlar. Üstü de normalde 2.70 olması gerekirken 3 metre yapmışlar. Ve ben hatta kendisine söyledim. Birazdan göstereceğim statik anlamda. Bunlar da temellerimiz bohçalama yapmış. Demirler 16'lık, 14'lük, 12'lik, işte 10'luk bu donatılar anlamında mühendisler, mimarlar bilir. Sevgili Ejder, benim yerime geç. Değerli arkadaşlar, bu beyler güzel bir firma. Çok böyle cafcafa önem vermiyorlar. Mütevazi insanlar. Kayseri'de de büyük büyük işler yaparlar. Ben hemen gelir gelmez, çünkü ben inşaatçı olduğum için ben de söyledim. Dedim ki bu stati mühendislik projesini siz kendiniz mi yaptınız? Evet dedi. Genelde böyle büyük kolonlar yapmışlar. Perdeler yapmışlar. Bakın bu böyle. Gösteriyorum size. Ara ara ben de kendi mesleğime geri döndüm. Arkadaşlar kolonları gösteriyorum. 20 derece sıcaklık var. Peki bugün 25 Aralık Pazar günü, 25 Aralık Pazar günü 2022 yılı 20 derece sıcaklık. Kolonları bir daha göster sevgili Ejder. Bak arkadaşlar, kolonlara bakın. Yani her birinin özel havuzu var. 3 boyutu da ekleyeceğim. Demem şu, her biri 3 milyon 850 bin Türk lirasından sadece 3 tanesi lasmana özel. Böyle hayır bereket getirsin diye işte kolonlarda size göstermeye çalışacağım. Söz konusu villalarımızın her biri bitişik nizamdır. 10 dönüm arazi içine 30 tane villa yapılmış. Denize de takriben ben 250 metre var. Denize takriben 250 metre var. Denizi beyefendi benim kameraman size gösteriyor ve denizle ilgili açıklama yapacağım. Sevgili arkadaşlar, buradaki deniz karşıda, yani ben söyleyeyim de yarın öbür gün gelirsiniz, net, yalın, şeffaf olsun. Zaten söz konusu inşaat firması da genç, delikanlı görseniz gıpta edersiniz. Mutlu olursunuz. Çünkü bu insan bizim kardeşimiz, sizin kardeşiniz, bu işleri yapıyor. Size de yardımcı olur. Doğru yol alan insanlar Kayseri'de de büyük işler yapıyorlar. Ve hemen olayın özüne geçeyim. Buradaki deniz, biz orada da arsalar sattık. Bu sağ tarafta biraz bana göre bu taraf gösteriyor musun? Ha, veya şöyle bu taraf arkadaşlar deniz ancak girilmiyor. Bu tarafa giriliyor. Yani buradan 300 metre diyelim denize gittik. 300'de sağa gitsek çok güzel plajlar var. Eğer 300 daha gidersek bu Acun Ilıcalı'nın sevgili hemşerim, yani ben severim çünkü istihdam yapıyor, insanlara iş veriyor. İşinde aşında bir insan. Dolayısıyla o insanlar bazen koşturuyor adalarda madalarda. İşte o adacıkların benzeri bizim de koylarımız var burada. Konum olarak peki nasıl bir yer sevgili arkadaşlar? Akbük merkeze, yani Akbük Küçük Bodrum olarak biliniyor ya Akbük'ümüz. Akbük merkeze 7 kilometre, Didim'e 30 kilometre, Bodrum Havalimanı'na da eğer kestirme falan giderse sanırsam 35 kilometre Bodrum Havalimanı'na var. Ya 30'dur ya 35'tir. Yanlış bir şey 5-4 kilometre yanılma payım olur. O anlamda beni bağışlayın arkadaşlar. Hepsinin manzarası bu. Hepsi bu manzaraya haizdir arkadaşlar. Önü asla kapanmıyor. Peki bu alan ne? Bu alan çocuk parkları vesaire. Bunun renderini 3 boyutunu da videoma ekleyeceğim arkadaşlar. Ve tekrar gel. Hepsi böyle, hepsi böyle 10 dönüm içine efendime söyleyeyim. 30 tane villa, her birinin özel havuzu var. Her biri 3+1, her biri salon, açık mutfak, 3 oda ve odanın biri ebeveyn banyoludur. Yani 3 odanın bir tanesi yatak odası. O yatak odası da mükemmel deniz manzarasına sahiptir arkadaşlar. Diğer iki oda normal. Ortada bir banyo var ve her birinin deniz manzaralı balkonu var. Şu temel bakın 1, 2, 3 böyle devam ediyor. Bir de malzemeler bizimkiler Kayseri'den getiriyor kendi memleketlerinde. O karşıdaki burun da bizim arsamız. O karşıdaki burun da bizim arsamız. Zaten ben drone'u kaldıracaktım. Beyefendi dedi ki drone'a, ben de dedim gerek yok. Yani önümüzde sevgili arkadaşlar bizim çocuk oyun parkı. Zaten son hali de bu. Çocuk oyun parkından sonra başka bir şey yok. İşte başka ne yapalım? Başka böyle aşağıya doğru yol alalım. Gel.
Bir yere belaya bulaşmadan, kazaya bulaşmadan gel. Biz bugün inşaatçı olduk. Ayağına çivi mivi batmasın, ayağına taş değmesin ve yavaş yavaş yürüyoruz. Evet, yürüyoruz, yürüyoruz. Arkadaşlar H yükseklik, zemin katı 3,50 yapmışlar. 3 metre 50 santim yapmışlar. 3 metre 50 santim. Duvarlar örüldükten sonra size bir daha arz edeceğim. Efendime söyleyeyim, burası salon. Bakın salondan tamamen denize hakimiz. Tabi salonun önünde böyle yer terasları olacak. Onu da arz edeyim. Bu yer terasları, bu çocuk parkı, altta çocuk parkı. Biz şu anda çocuk parkından muhtemelen yer seviyesinden dolayı 3 metre mi 4 metre yüksekteyiz. Yani silme bir deniz manzaramız var. Ve şu tarafa bir gider misin? Ta o çizmelerin oraya git. Statik anlamda, sağlamlık anlamında Türkiye bu inşaat konusunda çok reform yaptı. Mesela bu Rusya'da bu olimpiyat stadını da bizim Çorumlu arkadaşlar yaptı. Yani Türkler artık inşaatları gerçekten iyi yapıyorlar. Bakın arkadaşlar kolona bakın. İki katlı bir bina. Burası salon ve dolandık dolandık. Terasları çok güzel. Terasları mükemmel güzel. Kolonların büyüklüğüne bakın. Burası da mutfak arkadaşlar. Mutfak da burası. 3,5 metre yükseklik yapmışlar. Tepe, baya baya tepe yapmışlar. Dolayısıyla burada da işte hani mimari projeyi de ekleyeceğim için siz daha iyi efendime söyleyeyim vakıf olursunuz. Ve burası da evin bahçesi olacak. Bu ağaçların olduğu yer. Yani 3 850 diyoruz ya, 3 milyon 850. 3 tane lasmana özel verilecek. Yarısı peşin, yarısı da bitime müteakip verilmek şartıyla şu anda ben size sunuyorum. Sevgili Ejder Bey geç buraya, geç şu tarafa. Bakın binamızın karkası da çıkmış. İşte benim hani sizin beklentiniz inşaat ne yönde yapıldı? Yani matematikteki pi sayısı gibi bizim Mühendisler Odası, belediyeler, Çevre Şehircilik Bakanlığı, yapı denetimler, bunlar hep koordineli çalışıyor. Yani matematikteki pi sayısı gibi sabit böyle kodlar var ya, taranıyor. Onun dışında hiçbir şey yapamazsın. İddialı mühendisler yapıyor. İşte statiği, mimarisi neyse o. Ve ederimiz de burada. Biz aracımızı da aşağı bıraktık. Yol haliyle tatlı, meşin bir rampa var. Ama öyle 4x4 araba gerektirecek bir rampa değil. Zaten hafif rampa olmasa mümkün değil. Buralara çıkılmaz. Bunu da böyle arz ettik. Önümüzdeki günlerde inşaatın ilerleyişine göre size tekrar arz edeceğim. Arkada sevgili arkadaşlar, arka ne? Arka, arka. Arkada tamamen orman. Yani bir tarafınız deniz, bir tarafınız doğa. Deniz tek başına yetmiyor. Bir de doğa olunca tadından doyum olmaz. Ve evin girişi de burada. Biz haliyle size Yani ben ne kadar söylesem fiyat da uygun demeye getiriyorum. Hatta ben beyefendiye dedim öngörüler işte Mayıs'ta işte Haziran ayında şu anda zikrettiğimiz rakamların çok üstünde olacak. Böyle hani sizin de öngörünüz öyledir. Bu da merdiven arkadaşlar. Evin de zengin bir girişi var. Bunu özetledik ve bu da istinat duvarları. Bu da söz konusu sitemizin istinat duvarları. Bakın gel. Gel gel göstereyim. Abi havuzu neredeydi bunun? Havuzu ön taraf. Havuzu da göstereceğiz. Bakın genelde <clears throat> bizimkiler diyor ki işte acaba inşaat ne yapıldı? Çok isabetli oldu bu aşamada size bunu arz etmemiz. Bakın bunlar 14'lük demir. Bu tezviyeler, bu dikmeler, çift perde, efendime söyleyeyim etreleri görüyorsunuz. Plymouth kalıplarla yapılmış ve havuzun yerini de gösterelim. Buradan bir daha göster. Bu tarafa doğaya bakan balkonlar da yapmışlar. Bu tarafta da balkon var. Canınız sıkılır, denize küsersiniz, birbirinize küsersiniz, evde dışlanırsınız. O yüzden arkaya dağa bakarsınız. Bazen öyle ve şimdi asıl olay şurada. Havuz. Havuz burada mı olacak abi? Tam önünde. O da biraz ilerleyecek herhalde. Tabi bu işte güneş alanları, çimli alan falan olacak. Bu sevgili arkadaşlar şimdi size şöyle arz edeceğim. Şimdi ben buradayım. 3 milyon 850'ye yani Eskişehir'den, Yozgat'tan, Kayseri'den, Erzurum'dan, Anadolu'nun her tarafında bu manzarada bir yer bulma şansınız sıfır. Benim memleketim Erzurum'da da bulamazsınız böyle havuzlu bir yer. O yüzden Lasman'a özel. Bu adamlar tekerrürlük yani sürdürülebilir bir iş yapma anlamında yapıyorlar. Ve şu alana havuz gelecek. Şunu arz edeyim. Şu alanda havuzumuz var. Biraz daha geri git. Biraz daha geri git. Tabii dolayısıyla bu alanlar perde betonlar olacak. Ta o aşağıdan biraz daha bu tarafta çok fazla gitmez. İşte şu alanda bir havuz. Havuzlar da muhtemelen 20 metrekare bir havuz ancak oluyor. Çünkü böyle olimpik havuz ancak 30 tane villaya bir havuz olursa öyle olur. Didim'de Efeler Mahallesi'nde yapılan havuzlar işte 7 milyonluk yapılan benim de sattığım Trabzon'a Şaban abi sana da selam. Şaban abi evin havuzu 16 metre yani gelene maksimum 17 metrekaredir. İşte bunlar da yani 20 metre 18 metre o civarda olur. Kaç dakika oldu çekim yapıyoruz? 12 dakika. Değerli arkadaşlar burayı da özetledik ve amaç biraz uzatalım, yola doğru gidelim, yola doğru gidelim, yola doğru gidelim. Tabii şu Kepçenin olduğu yerden böyle sitemize bir giriş olacak. Bir de kepçenin olduğu yerden alt tarafa nereye? Bir de oradan bir giriş var. Oradan bir giriş var. Bizim size tanıttığımız evi muhtemelen bu yolu kullanacak. Ama dilerse o yolu da kullanır. Oradan gidip arkadan dolaşıp buraya gelebilir. Ama bence o zaman buradan gelir. Burada da yaz kış oturanlar var. Yaz kış oturanlar var. Bu aile, bu bey, beyefendi bir abi. Ondan sonra burada da birkaç ailemiz var. Yaz kış kalıyor arkadaşlar. İleride bir market var. Akbük merkeze. Bu Bodrum Havalimanı'na ne kadar uzakta abi? 38. Ben 35 dedim. Sonra dedim 38 kilometre Bodrum Milas Havalimanı'na da yakın. Yani bazen hani biri der ki mesela geçen biri bana diyor ki ben Kuşadası'nda yer alacağım. Ben de diyorum ki evet, biz kendimize küçüklere de abla diyoruz. Dedim abla valla dedim yani aslında dedim Didim Bodrum'a yakın dedim. Şimdi dolayısıyla 38 kilometre yakın. Ama eğer söz konusu bir yol var. Şimdi ben o labirente girmeyeyim. Eğer o da bitmiş olsa ne kadar süreçte biter bilmiyorum. Eğer o da yani 10 yıl mı 5 yıl mı 3 yıl içinde biterse o zaman mesafe daha daha az kısalır. Şöyle özetlemek lazım. İstanbul'un bir yerinde ya da Londra'nın ya da Avrupa'nın bir yerinde bir yani veya Londra'da Heathrow Havalimanı'na giderseniz. Ben Londra'yı iyi bildiğim için o trafikten nasıl gidersiniz? Ya da Sabiha Gökçen'e gidersiniz. Ya da bizim yeni açılan büyük büyük havalimanı var ya, oradan işte Mecidiyeköy'den oradan gitseniz yani o zaman İzmir'e gitmekten daha beter değil mi? Yani şimdi öyle. Dolayısıyla 38 kilometre çok yakın, sizi işinizden gücünüzden etmez bir yerdir değerli arkadaşlar. Can buraya bir daha yüzünü çevir. Sevgili arkadaşlar, havuz böyle kartpostallık bazen şeyler olur ya, genelde bu İndiyanlılar böyle değişik mimarlar yapıyor. Ben de bazen bizim genç mimarlara diyorum ki bunlar daha iyi yapıyor. Çünkü böyle herkesin bir milliyetçilik damarı var. Ben de istiyorum en iyi mimar bizim ülkemizden çıksın diyorum ya. İşte onlar böyle kartpostallık, böyle havuz bakıyor denize menize. Ben de bizimkilere diyorum siz de iyi proje çizin. Neyse şimdi bunlar da öyle yapmış. Gerçekten gıpta edersiniz. Bu balkon böyle lebi debi işte ne diyorsanız full deniz manzaralı. Efendime söyleyeyim burası tekrar havuz deniz manzaralı. İnşaatın bitim süreci 2023 yılı öngörü o yönde. 2023 yılının sonlarında bitecek. Yine de eksik bir şey varsa bunu tekrar size arz edebilirim. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde yine sunacağım ben size. Ancak lasmana özel 3 milyon 850'den bence bu çok hızlı gider. Artık o zaman bu rakamlara kalır mı kalmaz mı onu bilemem. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Beyefendi de böyle bir yer yaptığı için ben gerçekten gıpta ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Saygılarımla iyi pazarlar, iyi günler.